Merhaba sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi karış karış dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Karadeniz'in incisi olarak bilinen Rize'nin Ardeşen ilçesinden sesleniyoruz. Seslikaya köyünde bulunan DAĞTAŞ SUİT Apart'ın konuğuyuz. Yanımızda firma ortağımız Sayın Murat Taş bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar Cemile Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? DAĞTAŞ SUİT Apart kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi?
Murat Taş ismim, 1979 Rize doğumluyum. Aslen endüstri mühendisiyim ve ambalaj sektöründe hizmet veren bir kuruluşumuz var. Sanayiciyim. İstanbul merkezli bir sanayiciyim. Memleketimize olan sevdamız burada da bir yatırım yapma gerekliliğini bize gösterdi. Memleketimizin bu turizm potansiyelini tanıtmak amacıyla bu yatırımı geçen sene Temmuz ayının 14'ünde başlattık. Yaklaşık bir senemizi dolduruyoruz. Güzel bir hizmet vermek istiyoruz. Ön plana çıkardığımız husus insanların kendi evinde hissedebilecekleri bir tatil ortamlarını sağlamak. Rize'mizin güzel doğasını, güzel yemeklerini,
Ve konforunu buraya taşıdık. Bir yıldır da faaliyet göstermeye devam ediyoruz.
Aynen.
Pekala, burada sunulan hizmetler neler?
Şöyle, bizim konseptimiz biraz demin dediğim gibi ev konforu sağlaması. Toplamda 3 tane dairemiz var. Bu dairelerin bir tanesi geniş aileler için 3+1, diğer iki tanesi de 2+1 olmak üzere. Demin gezdiniz, gözdünüz, birazdan da zaten ekranlarda bunu gösterirsiniz. Bir evin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak üst seviyede bir konforumuz var. Amacımız da gelen misafirler kendilerini kendi evlerinde hissetsinler istiyoruz. Yaz kış girebilecekleri ısıtmalı bir havuzumuz var, bir saunamız var. Yani biz sadece yaza özel bir tatil düşünmüyoruz. Kışın ortasında burada 1 metre kar varken de evlerinde, havuzlarında çocuklarıyla çok rahat bu konforu yaşayabilsinler istiyoruz. Kendi çocuklarımızla biz bunu yaşadığımız için gelen misafirlerimiz de kendi evinde yaşasınlar istiyoruz ve bunu sağlıyoruz. Bizim farkımız bu. Özellikle biliyorsunuz elektrik araçların şu an delice kullanıldığı bir dönemde bizim kendi misafirlerimiz elektrikli araçlarıyla geldikleri zaman şarj edilecekleri bir şarj istasyonumuz da mevcutumuzda var. Onun dışında En önemli verdiğimiz şey temizlik, hijyen. Yani çok üst seviyede 5 yıldızlı otel seviyesinde bir temizlik anlayışımız var. Her gün çarşaflarımız toplanır. Her gün arkadaşlarımız temizlikle çok riayet ederler. Hijyen bizim için olmazsa olması, yani ana mottomuz bu. Kendi evindeki rahatlık neyse, temizlik neyse, hijyen neyse tesisimizde bunu yaşasın istiyoruz.
Buranın en büyük farklarından bir tanesi de lüksü doğayla buluşturmak aslında.
Evet, siz gerçekten bu işte uzmansınız ve farkı görüyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum.
Ne demek? Pekala. Şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Ya tabii ki özellikle Rize özelinde yeni bir iş alanı olduğu için kalifiye insan ve yani insanların sadece doğa dışında 365 gün bu turizme katkı verebilmesi için doğa dışında da kışın da aktivitelerin olması için devletin buna biraz öncelik etmesi gerektiği düşünüyorum. Daha iyi yatırımlar, insanları turizme çekecek yatırımlar, işte bu gastronomiyi ön plana çıkartıyor olabilir, kültürel faaliyetleri, sportif faaliyetleri ön çıkan olabilir. Yani biz Rize'mizde 365 gün turizm yapmak istiyoruz. Sadece yazın işte 4-5 ayı sınırlandırmak istemiyoruz bunu. Bu konuda tabii devlet millet işbirliğiyle, özel sektörün de katkısıyla bu ancak olabilir diye düşünüyorum.
Kışın da buranın tabii ki de ayrı bir havası, ayrı bir tadı var diyoruz. Herkesi de bekliyoruz, davet ediyoruz buraya.
Yani yazdan hiçbir farkı yok. Yani ben dünyanın birçok noktasında bununla alakalı örnekleri gördüm, şey yaptım. Rize'miz bununla alakalı fazlasıyla o donanıma sahip. Yeter ki biz bunu ortaya çıkartabilelim.
Pekala Murat Bey, hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz DAĞTAŞ SUİT APART olarak?
Tabii ki Cemile Hanım, hedeflerimiz kapasitemizi arttırmak. Yani şu an için 3 aileye toplamda 25 kişiye hizmet verebiliyoruz. İleriki yıllarda kapasitemizi arttırarak en az 10 aile ve yaklaşık 80-90 kişilik bir müşteri kitlemize hizmet vermek istiyoruz. Bunu yaparken de kaliteden tabii ki taviz vermeden aynı kaliteyi koruyarak vermek istiyoruz. Şu anda havuz başında bulunuyoruz. Burada bir mangal olanağımız var. Orada su olanağımız var. Yani insanlar burada istiyoruz ki kendi ev konseptinde, kendi yazlıklarıymış gibi rahat bir şekilde tatil yapsınlar istiyoruz. Ve tabii ki yüzleri gülsün, bize teşekkür edip ayrılsınlar istiyoruz.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Kendilerini bekliyoruz ve bu videoyu izleyerek bize ulaşırlarsa kendilerine de %10 iskonto yaptığımızı buradan ilan etmek istiyorum. Yapacağımızı ilan etmek istiyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. DAĞTAŞ SUİT APART olarak başarılarınızın daim olmasını diliyorum Murat Bey.
Güzel dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Rize'nin Ardeşen ilçesinden seslendik. Seslikaya köyünde bulunan DAĞTAŞ SUİT Apart'ın konuğuyduk. Sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek istiyorsanız, doğayla iç içe muhteşem bir tatil yapmak istiyorsanız ve evinizdeki konforu yakalamak istiyorsanız bir kez de olsun herkesi buraya bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.